Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde de Beşiktaş maçı ve bir yandan da hafta içi yapılan görüşmelerin sonuçları, gelişmeleri var. Onları da sizlerle paylaşacağız. Çünkü milli takım aralarında genellikle bu tür görüşmeler ve gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki öncelikle derbi maçından bahsedeceğiz. Yorum, değerlendirme, muhtemel on bir vesaire oradaki bilgileri paylaşacağız. Sonrasında bazı başlıklarımız var. Osimhen o isim için aracı oldu. O isim kim bahsedeceğiz. Ve Galatasaray sıcak teması gerçekleştirdi yine bir isimle. Ondan da bahsedeceğiz. İtalya'dan tatsız bir haber geldi. Bunu da nedir sizlerle paylaşacağız. Orta alanda kalite ve tecrübe için dört isim üzerinde görüşmeler devam ediyor ve Muslera'nın yerine de yeni bir isim gündeme geldi diyelim. Hemen şöyle başlamak istiyorum. Yorumlar yazıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Ben de yanıt yazmaya çalışıyorum. Lütfen yorumlara devam edelim. Beğeniler de bizim için çok değerli. Hepinizin bildiği gibi beğenilerinizle ve yorumlarınızla katkı verirseniz, abone olarak da bu katkıyı sürdürürseniz bir anlamda sesimiz daha geniş bir kesime duyurulabilir diyelim. Güzel haberle başlayalım. Davinson Sanchez nörolojik kontrolden geçti. Olağanüstü bir durum yok. Büyük bir olasılıkla yarın oynayacak, onu söyleyebiliriz. Peki bir başka haber, kamp yok. Bu haber midir değil midir tartışılır. Çünkü zaten Galatasaray bu süreci çoktan ortadan kaldırmıştı. Ve Galatasaray Ali Sami Yen'e Kemerburgaz'dan gidecek. Bu da bir ilk olacak, onu da söyleyelim. Ve bir başka önemli haber var. Onu paylaşalım sizinle. yirmi milyon euroluk bir ödeme yaptı Galatasaray ve bu ödemeyle de Mart sonuna kadar futbolculara ve çalışanlara herhangi bir borcunun kalmadığını söyleyelim. Bu da çok önemli bir avantaj. Kaan'ın geniş kadroda, yani o yirmi bir kişilik kadroda olmasını bekliyoruz. Yunus eğer bugün ağrıları olmazsa demiştik ama şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk yok. Yunus'un oynamasını bekliyoruz. Jakob, İsma, İsmail Jakobs takıma katıldı ama ilk on bir oynamaz.
Onu da söyleyelim. Osimhen biraz sıkıntılı gibi idi ama öyle bir sıkıntı da yok. Ve gelin bütün bu sözlerin arkasından biz nasıl bir on bir beklediğimizi söyleyelim. Aslında fabrika ayarlarına dönen bir Galatasaray'dan bahsediyoruz. Belki geçen seneye göre sadece bir değişiklik oluyor, onu söyleyebiliriz. Muslera kalede, Frankowski ve Evren Eren iki klasik bek. E, Davinson Sanchez, Abdülkerim iki stoper ki e, zaten yerine yerleşmiş iki stoperdi. Torreira ve Sara yine öndeki ikili. E, Yunus sağda, Barış solda iki e, kanat oyuncusu ve Morata'nın e, forvet arkası o e, geçişe e, ya da işte bağlantı oyuncusu şeklinde oynayacağı bir karşılaşma. Önde de Osimhen olacak. Böylesine bir kadro beklediğimizi söyleyelim. E, bu kadronun tabii ki önemli avantajları var. İşte duran top e, kullanmaya çalışacak. Osimhen e, ön alan baskısı yapacak. Çünkü Beşiktaş'ın e, geriden oyunu kurarken ki ayakları, yani Paulista olsun, Emirhan Topçu olsun, e, çok yüksek düzeyde işler yapan oyuncular değil. Orta alan desteği, katkısı mutlaka gelecektir. Yani biraz daha Galatasaray rakibini e, ileri itmek, bekler üzerinden yüklenmek gibi istekleri olacaktır diye söyleyelim. Maçla ilgili daha sonra biraz daha yorum yapabiliriz. Daha sonra dediğim yarın için konuşuyorum. Şimdi biz biraz da diğer haberlere bakacağız ama e, istatistikler genelde her şeyi anlatmıyor ama sonuç itibariyle istatistikler de önemli. Galatasaray Beşiktaş'la oynadığı son üç lig maçını kazandı. Bu önemli bir istatistik, onu söyleyelim. Galatasaray'da iki futbolcu Victor Osimhen ve Sallai, Sallai sarı kart sınırında. Eğer sarı kart görürlerse Samsun maçında olmayacaklar. Hatta bu konuda hocanın çok ciddi bir şekilde uyardığını da söyleyelim. Kimi uyarıyor? Osimhen'i çok ciddi uyarıyor. Belki Sallai'nin yerini doldurulabilir, e, kabul edebilir ama e, Osimhen'le ilgili çok ciddi sıkıntı var. Geçen sezondan bu yana da Galatasaray kaybetmiyor. yirmi sekiz maçta e, yirmi üç galibiyet, beş beraberliği var. E, bu da gerçekten çok önemli bir istatistik. Deplasmanda tam yirmi beş maçtır yenilmeyen bir Galatasaray'dan yine bahsediyoruz. Ve şunu da söyleyelim. E, Osimhen takıma da bir söz verdi. Böyle bir bilgi var arkadaşlarına. Merak etmeyin, ben bu maçta golü atarım, sıkıntı yok diyor. yirmi iki maç yirmi golü var. E, Muslera'nın e, bu ligdeki e, ya da Süper Lig diyelim ona, Süper Lig'deki son derbisi olduğunu da hatırlatalım. E, Ve primle ilgili de söyledikten sonra diğer haberlere geçelim. Başkan Dursun Özbek futbolcularla Kemerburgaz'da bir toplantı yapıyor ve toplantıda diyor ki iki maçı kazanın, primi siz belirleyin. İki maçtan kastımız ne? Bir tanesi Beşiktaş derbi lig maçı, ikincisi de Ziraat Türkiye Kupası'ndaki e, Fenerbahçe maçı. Bu arada Fenerbahçe maçının hakeminin de Mehmet Türkmen olması neredeyse kesinleşti desek yanlış olmaz, onu da söyleyelim. Ve şimdi diğer başlıklarını verdiğimiz haberlerle ilgili biraz e, bilgi size aktaralım. Ama o bilgi aktarımından önce benim bana da çok fazla sayıda bu konuda soru geliyor. O sorunun yanıtını Galatasaray Kulübü verdi ve e, taraftarları uyardı. Dedi ki Osimhen için açılan bir bağış kampanyamız yok. Para toplama amaçlı aramalara sakın itibar etmeyin. Böyle bir durum söz konusu değil dedi. Ben de bunu bir e, gazeteci e, görevi olarak sizlerle paylaşmak istedim. Onu da söyleyeyim. Şimdi gelen haberler, İtalya'dan tatsız bir haber geldi demiştik. Tatsız haber Fiorentina'dan geliyor. Kiminle ilgili? Zaniolo ile ilgili. üç nokta iki milyon euroya kiralık olarak gönderilmiş ve bir opsiyon bırakılmıştı. E, bu opsiyonu Fiorentina'nın kullanmayacağı bilgisi İtalyan basınına yansıdı. altı maçta üç yüz altmış iki, iki yüz altmış iki dakika oynadı. Bundan sonra asgari dok-, asgari otuz dakikadan dokuz maç daha oynaması lazım. Bu şartlar oluşmayacak zaten diyor İtalyan basını. E, yani şu açıdan da sıkıntı oldu. Yaklaşık e, şöyle düşünüyordu e, Galatasaray, on beş buçuk on altı milyon euro oradan gelir. E, onu da Osimhen'in parası olarak kullanırız diye düşünüyordu. Ama işte evdeki hesap bazen çarşıya uymuyor. Onu da söylemek lazım. Ve gelelim e, sıcak temasa. Leroy Sané e, menajeriyle bir sıcak temas gerçekleşti. E, ve o menajerinin söylediği şu an için değil, sezon sonunda konuşalım dedi ve sezon sonuna kadar izin istedi Leroy Sané konusu. Bir sağ kanat gerçekten, hani Şampiyonlar Ligi düşünüyorsanız böyle oyuncular almak durumundasınız. Onu da söyleyelim ve geçelim e, bir başka önemli noktaya. E, Vanja Milinkovic-Savic. Bu isim e, belki çok da fazla e, dikkat çeken bir isim olmayabilir. Çünkü Torino'nun kalecisi, Sırp kaleci, yirmi sekiz yaşında ve Galatasaray'ın Muslera sonrasına düşündüğü kalecilerden biri olduğu ve bir temas oluştuğu bilgisi İtalyan basınında var. Ama ben dürüstçe söyleyeyim, ben kendi fikrimi söyleyeyim. Galatasaray'da daha çok Güney Amerikalı kaleciler verimli oynuyorlar. İşte Taffarel'e baktığımızda, Mondragon'a baktığımızda, şimdi Muslera'ya baktığımızda sanki Galatasaray oraya doğru yönelse daha doğru olacak ama sonuçta e, önemli bir kaleciden bahsediyoruz. Onu da söylemek isterim. E, bu sezon, yani iki bin yirmi altıda e, sözleşmesi bitiyor. Bir yıl opsiyonu var. on iki milyon euro güncel piyasa değeri var.
otuz maçta Torino formasını giyen bir kaleciden bahsediyorum. Bunu da söyleyelim ve gelelim e, Osimhen o isim için aradı dedik. Kim o isim? E, pardon, o isim için aracı dedik. Kim o isim? E, Wilfred Ndidi'den bahsedelim. Milli arada Osimhen'le Galatasaray'la ilgili olarak bir görüşme yaptı. Galatasaray'dan Galatasaray hakkında bilgiler aldı ve ikna oldu. Leicester City'de oynuyor. yirmi iki maç bir gol dört asisti var ve İngiliz basını da ikna olduğunu, Galatasaray'a gitmeye sıcak baktığını yazdı. Bunu da sizlerle paylaşalım. Dikkat çekici bir nokta diye söylüyorum. Ve son olarak şimdi Galatasaray'ın orta alanda bir güncelleme yapacağı gerçek. Yani Mertens gidecek. Peki Mertens'in yerine kim gelecek? Ona bakalım. O manada dört isim çok öne çıktı. Bu dört ismi şimdi sizlerle hani seç beğen al diyeceğim şekilde paylaşacağım ki dönem dönem biz de gündeme getiriyoruz. Diğer arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da gündeme getiriyor. Birincisi İlkay Gündoğan, yani o Galatasaraylı olduğunu söylüyor. Manchester City'nin oyuncusu. İkincisi Kevin De Bruyne, o da Manchester City'nin oyuncusu. Üçüncü isim Joao Felix. Joao Felix Chelsea'nin oyuncusu ama Milan'da kiralık oynuyor ve menajeri Jorge Mendes onu önerdi. Üç, dördüncü isim de Christian Eriksen, Manchester United. Onunla ilgili ilk temasta da yeşil ışık yaktığı haberi var. Yani bu dört e, isimden bir tanesi. Hatta siz de yazarsanız e, bakarım hangisini daha çok tercih ediyorsunuz, onu da gözlemlemiş oluruz. Galatasaray'ın gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yarın sıcak bazı gelişmeler olursa tekrar e, bir araya geliriz ve size e, derbi maçıyla ilgili sıcak bilgileri vermeye çalışırız. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.